Şu anda Mekke benim gelinimdir. Gerçekten kızımdan daha fazla onu sevdim. Evet, sevdim ama o
Yalan söylemeyin.
Belli, herkes biliyor.
kıymetini bilmedi maalesef.
Hı.
Şimdi biz Ağustos'tan, Ağustos'tan benim şahitlerim vardır. Çocuklarımla, torunlarımla.
Mekiye biraz hırçın.
Siz şahitlerinizle tehdit mi ettiniz?
Mekiye, Mekiye, Mekiye biraz hırçınsın sen.
Hırçında kastı.
Hırçın değilim, hakkımı savunuyorum.
Öyle böyle değil, öyle böyle değil. Hı, hak bu.
Ama bağırmak, savunmak değil.
Saygısızlık yapmak hak.
Yok var biraz hırçının, öfke problemin var.
Alo.
Evet Reşat Bey dinliyoruz.
Alo.
Dinliyoruz sizi. Reşat Bey.
Efendim Fulya abla.
Ha. Bu çocuklar niye bu hale geldi?
Bu çocuklar Mekke, Mekke, Mekke nefsine esir düşmüş. Allah şahittir ki Allahu Teala onu tanıyanlar bizi dahil, onun ailesi dahil Mekke'nin şerrinden Allah'a sığınıyorum.
Nefsine esir düş.
Gerçekten öyle bir insandır.
Vallahi ben de size Allah'a havale ediyorum.
Mekke
Sen defalarca şahit oldun onun dövmesine.
eğer eğer o doğruysa eğer doğruysa
Sen geldin seni de evden kovdu. Siz karışmayın dedi.
Mekiye bir dakika ya ya.
eğer beni biliyorsanız ben derdimi anlatmak istiyorum.
Bak kaç yaşında adam telefondaki.
Ama şahit oldu kaç kere bunun şiddetine.
Abla bırakmaz ki bu bile.
Niye doğruyu
Ben
Ama bak tamam da
konuşmuyorlar?
ben ben fındık fındık
karşılıklı bir şiddete zaten siz meyillenmişsiniz. Birbirinize zaten
O şiddete
O
tekme tokat
meyilli bir
söyledi üç
girmişsiniz.
insandı.
dört ay önceydi.
Bir saniye bakın sizin büyüğünüz telefondaki.
dört ay önceydi.
Yapmayın çocuklar ya.
Cevap verme. Bu böyle babasını dinlemeyen
Hakkı konuşsunlar.
Lütfen.
insan benim babamı mı dinleyecek?
Reşat Bey siz az önce çok
Ellerini vicdana koysunlar.
ablacığım ablacığım bırakamıyorlar ki ben konuşayım ablacığım.
enteresan bir şey söylediniz. Aynen Reşat Bey az önce az çok e, enteresan bir şey söylediniz. Nefsine yenik düştü dediniz. Ne demek istediniz?
A, abla o kendisine başka kimseyi beğenemiyor. Sadece esir düşmüş nefsine. Ben de diyorum ki gerçekten nefse şey Mekke kendisinden başka kimseyi beğenemiyor. Gerçekten benim oğlum bak hemen hemen otuz yaşlarında vallahi bir gün bir onun dediğini iki etmedi. Diyor ki ben geçinemiyorum. Gelin eğer bir ekip gönderin Allah için, Allah rızası için gönderin.
Ne diyeceğim?
Onun evinde ne var ne yok. O bir inşaatçı. Vallahi dört tane de altın.
Her şeyi almış olabilir. Huzur yok o evde. Ben ne yapayım o evi?
Huzuru vermeyen sensin işte. Sıkıntı burada zaten.
Ablacığım, ablacığım,
Tek taraflı olmuyor. Tek taraflı olmuyor.
Bak burada her
Ya Mekiye
e, dil, dile,
şey burada.
hani evliliklerde de hep öyle olur ya, ilk yılları biraz zorlu geçer. Hep derler ya ilk iki üç yılı şöyle bir atlattık mı?
ablacığım eğer bırakmıyorlar ki ben konuşayım. Evet.
Değil mi? Her şey oturur derler
Ablacığım,
Abla.
ya. Biraz daha sabırlı olman gerekmez miydi ablacığım ya?
Ben dedim ki ben bir ara hatta ona dedim. Dedim her zorluğun arkasında bir ferahlık vardır. Ben de sabredeceğim. Bana diyor ki sen böyle böyle olursa sen daha çok şey göreceksin. Bana böyle de dedi.
Ne ne görecek mesela, ben ne demişim, ben ne göreceksin demişim.
Senin başına daha beter şeyler de getiririm dedin.
Yalan, iftira.
Bak yalan.
Dur durduk yerde böyle.
Reşat Bey, Reşat Bey amca size ne diyeceğim ben?
ablacığım, efendim.
Ha, siz peki bu kıza evde e, böyle sürekli çalıştırmışsınız, üzmüşsünüz
Ev işi,
Abla, Allah,
onu.
ev işi.
Allah şahittir ki, Allah şahittir ki o, o uça kadar TikTok'tadır, TikTok'tadır. Onun mesajları vardı, ben sildim, barıştılar sildim.
TikTok.
TikTok'u senin oğlun silmedi mi?
Bir,
Ben bekarken
He sildim.
vallahi, vallahi Kaç?
Yalan konuş silmedim.
yirmi bin, hatta yirmi bine, yirmi bine
Kullandı.
Her şeyim kendi kendine silindi.
kadar, yirmi bine kadar beğenler vardır.
Telefon böyleydi zaten silindi.
Kimi öpücük göndermiş. Ya bir evli, bir evli insan öyle şeyler yapabilir mi ya? Bir evli, bir evli kadın için böyle şeyler yapabilir mi?
TikTok, TikTok'ta hep geziyormuşsun.
Zaten ben büyüklerine hepsi anlattım bunları. Ama ben çok şeyler yine de anlatamıyorum maalesef.
Peki siz şey der miydiniz Reşat Bey? Ee, hani işte Mekiye kalk işte sofrayı topla, kalk hadi yemek
Buyur.
Babam öyle bir insan değil ki
yap, kalk şu evi bir
Kur'an hak için,
hayatta hayatta.
Ha?
Kur'an hak için ben Allah'ın evine de gizlice Kur'an-ı Kerim'i
Günde yirmi sefer ba- başını öpen bir
Yalan
de okuyorum.
insan benim babam.
söyleme. Yalan söyleme.
Mekiye, Mekiye kül.
Fulya'cığım aynı evde yaşanıyor.
Herkes şahittir. Bütün gelinler şahittir.
TikTok'ta oyalanacağına iki tane tabağı kaldırsın.
Yapmaz.
Ne var yani?
Yemin ederim ben ev üstündeyken telefonu almıyordum elime.
Şikayet ediyor. Şikayet eder abla, şikayet ediyor.
Ne var yani? Bir de geleneksel yapı var yani, ne var?
Şikayet ediyor.
İnsan kendi annesi babasına da,
Yapıyordum.
Yapıyordun hı?
kayınpederine, kayınvalidesine de, misafirine de tabakta koyar kaldırır, temizlik yapar.
Yapıyordum. Ya etraftakiler elini vicdanına koysun. Ben yapmıyor muydum herkesin hizmetini?
İnsan
Siz peki sabah fazla, Reşat Bey amca, Reşat Bey
Niye yalan söylüyorsunuz?
Efendim ablacığım.
siz fazla, Mekiye fazla uyuyormuş, siz e, ayağından çekiştiriyormuşsunuz işte evde, uyansın
Hayır demedim ayağımdan çekiştiriyorlar. Dedim ki
Ablacığım o zaten
diye.
demedim ayağımdan çekiştiriyorlar.
yazma, o, o, o
Dedim ki bana diyorlardı ki
Dur bir dur, adama soruyorum, sen söylüyorsun Mekiye. Reşat Bey dinliyorum.
Mekke, Mekke zaten, zaten gece, geceleri çok iyi günler zaten yazmadı ne de örüyorlar. Yazmadı ne de bayan şeyleri var ya.
evet iğne oyası yaparak kendi ihtiyaçlarımı karşılıyordum.
Onlar örüyorlar.
Gece iğne oyası mı yapıyor?
neden peki benden para istiyor?
Evet.
Ben de para gönderiyorum ona, hesap bana gönderiyor.
E, efendime, efendime söyleyeyim
Evinde yağ yok.
Neden para gönderiyorum?
Hasan.
Peki sende para varsa ablacığım şimdi benim olan her şey
Evinde yağ yok, ekmek yok.
Mekiye, e peki sen geceleri iğne oyası...
onun değil mi? Onun da aynı şekilde değil mi? Ama onda para olduğu zaman
Dur Hasan, geceleri iğne oyası yapıp eve şey gıda mı alıyordun?
Hayır.
hayır almıyor. Ne
Zaten bir
Ne yapıyordun?
alması?
ayda daha bir yazma bitiriyorum Fulya abla. Ben daha
Kuruşunu bile
Ne
eve ne alayım?
harcamaz. Kuruşunu bile kimseye vermez.
yapıyordun peki? Onunla altın mı alıyordun yoksa eve erzak mı alıyordun?
Yok.
Hiçbir şey almaz
Hiçbir şey
Ne alıyordun?
eve.
almıyordum.
Kendine mi biriktiriyordun?
Evet. Kış elbisem yoktu mesela. Geçen iki tane bitirdim. Kendime elbise aldım.
E güzel bak, ne güzel kendi ayaklarının üzerinde de.
Abla kış elbisesi dedi. sekiz dokuz şu dolabı var ya, komple hepsi onun elbisesi.
Nereden aldım? Hepsi senin mi elbisendi?
Komple komple komple.
Hepsi senin mi?
Bütün elbiseleri birçoğunu da biz aldık hepsini.
Bak güzel de giyiniyor Mekiye.
O altınları diyor ya hani.
Şu bir sen TikTok kullanıyorsun hala değil mi?
Evet daha yeni bunu bugün çektim.
Bak dün mü?
Abla takipçilerini size gösterebilir miyim?
Dün mü çektin? Şu bir dakika.
Geçen seferkini.
Kaç bin takipçisi var?
beş bin falan vardı.
Ne?
Fulya abla o TikTok'u iki sene önce kullanıyordum.
Seni rahatsız etti mi?
Yalan söyleme.
Efendim?
Dur Mekiye.
Rahatsız ediyor muydu seni bu?
Tabii ki de fotoğrafını paylaşmış.
O sevmiyor onun TikTok falan
Geçen
Fulya
kullanması.
sefer gittiği zaman o don silmişti yani, açmış yine.
abla gelen mesajları, gelen yorumları hepsini kapatıyordum ben.
Yorumları bile açmış. İnsanlar yorum yapmış. Benim karıma ben benim zoruma gitmez mi ya?
Yorum yoktu, yalan söyleme. Tüm
Bir
Geçen sefer
yorumları
dakika, TikTok'a
Çok tehlikeli
kapatmıştım ben.
en son yüklediğin şu videoyu bir
şey bu ha.
parayı bile sayıyor orada.
görmek istiyorum.
Hani gidiyor ya oraya para.
Hasan bir dakika. Hasan bir dakika.
Parayı bile sayıyor. Videosu var bizde.
Hasan bir dakika. E, Mekiye'nin TikTok'a en son yüklediği video gelsin ekrana arkadaşlar. Bir sesli verin.
Bunlar ye, bu yeni hesap. Eski hesabı bende.
Bu dün, bu dünkü değil mi?
Eski hesabı sende çünkü sen çalmışsın. Çünkü sen silmişsin. Az önce dedi ki ben
Bugünden mi? Ha.
Bunu
silmemişim.
Bugünden. Buraya gelmeden önce mi çektin bunu?
Evet bunu bugün çektim.
Ne diyorsun orada?
Müziği eşli, eşlik <laughs> ediyorum.
Müzik ne? Ha, müzik var.
Hı?
bu durumdayken bunları yapıyorsa helal olsun vallahi ben.
Ha, altında.
Sosyal medya hayatımıza girdikten sonra böyle gencecik insanların
Sosyal medya, evet böyle.
Asıl yuvaları da yıkan bu zaten.
yıkan bu.
Ya doğru kullanılırsa yani niye yuva
Ben şunu teklif ettim.
Fulya abla
yıksın?
Dedim ki
yorumlara kapalıydı.
Bilinçli kullanılırsa.
Mesajlara kapalıydı.
Hande ablacığım.
Benim bir hatamı görmüşse eyvallah.
Hande ablacığım.
Sen benim hiçbir hatamı görmemiştin.
Ben dedim ki madem öyle ortaklaşa bir hesap açalım. Kendisi izin vermedi. Açmadı.
TikTok'ta mı?
TikTok'ta da Instagram'da. Ya ben dedim ki yapmadı.
Açsaydınız beraber kendi
Ben dedim ki sen de sil, ben de sileyim.
çift resimlerinizi koysaydınız.
Sözde silmişti. Geçen sefer gittiği zaman canlı yayınlar açıyor.
Vardı. Daha o gün, daha o gün Silvan'a gitmeden önce de vardı, ben sildim.
Evli canlı yayınlar açıyor. Canlı yayınlar açıyor.
Ama bak beş
Paralar sayıyor böyle.
Nerede buluyor paraları?
Hasan.
Bir, artık bilmiyorum.
Bak ne diyor Hasan? beş bin kişi diyor
Hayır hayır.
Bak burada Funda Hanım size gösterebilir miyim?
yorum yapıyor diyor. Telefonuna beş bin kişi
Göster.
Eski hesabını.
yorum yapıyor diyor.
Çok ciddi bir rakam beş bin
Ondan sonra
Tabii canım. Yani koca kıskanıyor.
takipçi. beş bin
Fulya
buraya çık.
takipçi çok ciddi
Ama ama bir
beş bin kişi
bir rakam.
şey
Onu iki
yorum yapıyor diyor.
söyleyeceğim.
yıl boyunca kullandım.
İyi.
İki
Bir dakika, bir dakika.
İyi de arkadaşlar yani her evli e, şeyin e, yani hesabı olmayacak mı
yıl boyunca kullandım.
Hayır.
sosyal medya
Hayır
Hay
hesabı yani?
olabilir.
olsun.
Olabilir ama
Ama TikTok'ta beş bin takipçi mutlaka ona güzel genç kız yorum yazan olur Fulya'cığım.
yorum yapanlar hep genç.
Ama yorumları kapatmıştım. Yorum gelmiyordu. Ve
Vardı da
Ama bak var
gelen
ondan sonra açıp
diyor.
mesajları.
kapatıyor, açıp kapatıyordu. Şunu ne yaptıysa artık sildi mildi. Kimse görmesin diye videoları filan.
Ha, bu sizinle ortak mı?
Hayır orta değil onun. Bunu sonradan
E tamam sen de
Hani diyor ya para sayıyormuş.
açtı.
fotoğrafını koymuş ama profile.
Bu, bunları da ben istedim diye koydu.
Hani diyordu ya.
Ya.
Hani diyordu ya be, para sayıyormuş.
On, sildi ne yaptıysa, hilelik yaptıysa bu, hepsi sildi.
O zaman diğer zaman
Sen sosyal medyadan vazgeçmek istemedin
Hayır vazgeç
geçtim,
değil mi?
dememiş.
silindi her şey Fulya
Tamam ama
Ben vazgeç
abla.
sonra yine
demedim.
Hesaplarınız ortak olsun demiş.
açmış.
Hayır ben geç demedim.
Arkadaşlar tamam sen istiyorsun ortak bir hesap
Onun da vardı.
Evet, evet doğru, doğru.
açalım.
Aynen.
Tamam o daha sonra bir ara hesabını donduruyor anladığım kadarıyla.
Evet, bana
Fulya abla ondan
Siliyor ama sonra
dedi ki ben silmişim.
bahsediyor.
dayanamıyor. Tekrar açıyor.
Dedi sildim.
Benim hatam varsa bir sosyal medyada haklısınız. Onun da Instagram'ında eski sevgilisinin fotoğrafı vardı öne çıkanlarda.
Canlı yayın açtığı zaman, insanlar yorum yaptığı zaman yorumları falan hepsi vardı. Hepsi vardı. Geçen sefer delil olarak bizdeydi, biz sildik.
Ama bak canlı yayın yapıyorsun, yorum yapıyorlar.
Barıştık.
Canlı yayın ben ne zaman yapmışım kanıtlasın o zaman.
Artık öyle şeylere gerek yok dedi.
Canlı yayın ben ne zaman yaptım?
Para sayıyor. Videolar paylaşıyordu.
Canlı yayın yaptığımda ekran çekseydin.
Ben
Canlı yayın yaptım.
valla va hepsi vardı da biz geçen sefer barıştık diye hepsini sildik.
He, geçen sefer.
Mekiye para, Mekiye para videosu koyuyormuş.
Evet, sayıyor, video atmıştı.
Para videosu da ne zamandı biliyor musunuz? O geçen sefer şikayet ettiğimde ben bulaşık yıkıyordum. O zaman paramı aldım. O müziği beğendim diye ben de öyle yaptım yani şey olmuş.
Paranla böyle bir şey kendinle mi övündün?
Kıskandırmak için hani ben
Hayır kendi övmedim.
Kıskandırmak için.
rahatım diye.
Ha?
Nasıl yani?
Nasıl para para videosu koymuşsun?
Evet evet çekiyor böyle sayıyor.
Hayır hani böyle o şey herkes onu şey yapıyordu.
Sa
Onu yapan
Ha, bir akıma mı uydun sen de
Ama bakın
herkes para
yani?
arkadaşlar sosyal medyada bir şey paylaşırken çok gençsin.
sayıyordu. Onu saymak.
Mekiye gerçekten Fulya ablanın dediği gibi daha çocuksun bizim için ama bir şey yaparken neticelerini ne olur düşünün. Bak evlenmeyi becerecek kadar aklın başındaysa bir şey yaparken düşün, para sayarken seni gören bir başka kötü niyetli insanlar neler
Ben koymam Mekiye.
Ama sildim bırakmadım
neler
Ayıptır derim.
ki.
yapmazlar.
Ya kardeşim biraz kendinize gelin ya.
Para teklif ederler, çirkin tekliflerde bulunurlar.
Niye sen paranı, ya rızkını kazanmışsın. Koy cebine, yatırımını yap.
Olmaz yani.
Nedir sosyal medyada para videosu koyuyorsun?
Ama bırakmadım ki zaten fazla sildim.
Ayıptır, günahtır.
Ama görenler oldu.
Ya ayıp bir şey ya.
Mekiyeciğim,
Aa.
Vallahi görmemişlerdi.
kötü niyetli insanlar var.
Şimdi araştırmalara girmişler diye yani şimdi bu meydanda söylüyor.
Mekiye'nin dayısı, dayı.
Ne sen bana iftira at- atıyorsun da sen her şey hiçbir şey olmadan sen iftira atıyorsun da senin delili yani delilin falan hepsi varken ben neden göstermeyeyim?
Mekiye. Dur bakayım Hasan dur.
Neden göstermeyeyim ki yani?
Gerçekten Mekiye'nin dayısı Kerem Bey hatta.
Benim en doğal hakkım bu.
Kerem Bey merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhabalar. Yani Mekiye için ne söylersiniz? Yeğeniniz.
Ee, e, şu an duyuyor mu beni?
Du- evet evet duyuyoruz. Herkes duyuyor.
Hepimiz duyuyoruz.
Belki, belki ben senin dayın Kerem.
Hey dayı nasılsın?
Sen ne işin var orada?
Kimse bana sahip çıkmadı. Beni hırsız çıkarttılar. Beni dolandırıcı çıkarttılar.
Kızım, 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 kızım sen bunu, sen yalan söylüyorsun.
Kimse sormadı.
Bak baştan hep yalan söylüyorsun.
Ne yalan söylüyorum?
Sen yalan söylüyorsun kızım. Sen ne işin var orada?
Ne yalan söylüyorum? Buraya çıkmışım diye herkes beni haksız görüyor.
Baban, baban yapamıyordu.
Hı hı.
Geleydin Muş'a dayılarına, bir sürü insanların vardı. Bir sürü şeylerin vardı. Ya kalkıp da bunu yapman.
Nereye gelseydim?
Dayılarına gelseydin diyor.
Alo.
Alo.
Nereye gelseydim?
Muş'a geleydin.
Dayı...
Kimin evine?
Madem ki seni hırkız çıkarıyorlarsa sen Muş'a geleydin.
Muş'ta mı Kerem?
Yalan söylüyorsun.
Niye yanıma gelmedin diyor.
O
Bir sürü insanların var, niye gelmedin diyor.
Ha? Niye yanına gel? Kerem Bey.
Peki gelseydim beni savunacak mıydınız?
Sen hiç aradın mı ki dayı böyle böyle mevzular var.
Ben hiç kimseyi aramadım. Babam bana...
Ben Muş'a geleyim dedin mi?
Abla ben ona ne yaptım ki ya?
Dur bir dakika Hasan.
Vallahi billahi ben ona hiçbir şey... Ben son güne kadar benimle güzel
Ben...
Mekiyeciğim, Mekiye söyledin mi dayına?
konuşuyor.
Dayıcığım ben, beni kurtar, ben yanına gelebilir miyim? Muş'a gelsen bir bilet alsan dedin mi hiç?
Hayır. Hayır, hiç kimseye demedim.
Hiç kimseye bir şey demedin.
Abla buraya, buraya fenomen olmaya
Peki deseydin dayın sahip çıkar mıydı sana?
Ama Fulya abla benim abim
gelmiş.
Belki yalan söyleme.
sahip çıkmıyorsa, babam sahip çıkmıyorsa ben onlara yani söylemeye...
Bak belki yalan söyleme. Sakın yalan söyleme.
Ama hiç, ama hiç söylemeden daha fikirlerini almadan.
Ama ben önce geldiğimde herkes yük, ben onlara yük oluyormuşum gibi davrandıkları için ben kimse...
Kerem Bey siz sahip çıkar mıydınız Mekiye'ye?
Niye çıkamaz mıydım? Neden?
Diyor ki
Kendi düzelsin bu.
Siz diyor...
babam çıkmadı diyor, dayım da çıkmazdı herhalde deyip böyle kendi kendine bir...
Çünkü o baba o, o baba haklıydı. O bir yaptı, iki yaptı, üç yaptı, bu dördüncü, kaçıncıdır? Neden bunları yapıyor? İnsan edebiyle, edebiyle oturursa neden bir baba o kadar dışlayacak?
Haberimiz yok. Kaçıncıysa haberimiz yok. Hı.
Neden baba sahip çıkmayacak?
Mekiye nasıl bir e, genç kadın?
Dayı sen, dayı sen öyle diyorsun da sen karı kız
Ha Kerem Bey?
Ha.
peşindesin.
Herkes herkese iftira atıyor. Bu böyle işte.
Allah Allah, bak dayınla konuşuyorsun
Vallahi bu böyle.
Hayır öyle.
Mekiye.
O da eşini boşamış, çocuklarını yüzüstü bırakmış.
Me
Senin evin nerede
Ben bırak,
Bu sürekli böyle.
daha ben onu bilmiyorum.
ben bırak, ben bırak,
Mekiye.
Ben onu
Ay
evet bıraktım
bilmiyorum
Ter...
ama şu
nerede.
Mekiyeciğim yani.
anda sahip.
Evi nerede daha ben onu bilmiyorum Fulya abla.
Abla çok terbiyesiz bir insan.
Vallahi.
Ay devirip döktün yani ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.